Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaş? Hiç öyle delikanlı hallere bürünme. Unutamayacaksın. Aklının bir yerlerinde hep saklı kalacak. Arada bir hatırlatacak kendini sana. Günün ya da gecenin umulmadık bir anında. Bir hançer gibi saplanacak yüreğine. Sonra o geçmiş günlerin hatırına garip bir tebessüm belirecek yüzünde. Acıyla karışık iki damla yağmur yağacak gözlerinin derinliklerinden. Eski resimlere dalacak gözlerin sonra. Bugün şuraya gitmiştik ya da bugün böyle olmuştu gibi. Kısık cümleler dökülecek dudaklarından. Anılar işkenceye dönüşse de sonra bir sigara daha yakacaksın. Dumanı hasret kokan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Unutamayacaksın. Gecenin bir vakti yine düşecek aklına. Oturup bir iki satır derdini yazacaksın. Boşuna uğraşma adamım. Kendimden biliyorum. Unutamayacaksın.